Asgari ücretle çalışan birisiyle evlenir misiniz? Neden peki?
Ekonomi zaten ortada. Yani Türkiye'nin hali de ortada. Asgari ücretle geçinmenin neden zor olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Aynı zamanda asgari ücret, bilmiyorum, mesela asgari ücretle çalışan insanların çoğu memur olmuyor ve şahsen memur olmayan birisiyle bir birliktelik yaşamak istemem.
Bundan dolayı mı?
Yani her şekilde avantajlı bir birliktelik içerisinde olmak isterim. Yani her şekilde devlet açısından, gelecek açısından, pasaport için vesaire mesela. Yeşil pasaportum olsun, daha birçok ülkeye vizesiz gidebileyim yani ben niye asgari ücretle geçinen biriyle evleneyim?
Teşekkür ederim. Siz peki?
Seviyorsam umurumda olmaz.
Merhaba.
Merhaba.
Asgari ücretle çalışan birisiyle evlenir misiniz?
Hayır.
Neden peki?
Çünkü mesela evin giderleri sadece asgari ücret. Mesela şu anda bir pazara gidiyoruz.
Evet.
Eskiden annem pazara giderdi 200 TL'ye mesela doldururdu poşetleri falan ama şimdi bir salatalık bilene gelmiyor 100 TL yani.
Yani 20 TL bir şey gelmiyor diyorsunuz.
Evet, evin kirası zaten 10 binden aşağı değil. 7 milyara ben ne yapacağım ki? Su faturası mı ödeyeceğim? İnternet faturası mı ödeyeceğim?
Yok, kirayı mı ödeyeceksiniz?
Aynen. Ne yapabilirim ki?
Teşekkür ederim o zaman.
Teşekkür ederim.